Özlemek bu olsa gerek. Her gün karşında görsem bile ona delicesine haykırmak isteyip de susup çaresizce kalmak. İlk görmüştüm, konuşmuştum. Öyle özeldi ki benim için. Bakışları ve konuşması ile çalmıştı kalbimi. Her şey güzeldi. Sonra birden etraf simsiyaha büründü. Neden eskisi gibi değildik? Neden eskisi gibi olamıyorduk? Yollar mı ayırıyor beni ondan? Sözler mi bilmiyordum. Ben her şeye rağmen gitmiştim. Oysa ki bir gülüşünle mutlu olan ben, gözleri hep gülen. Güvenecek birini arıyordu besbelli. Neydi onu benden uzaklaştıran? Neydi gözlerime bakmasına engel olan? Korkuyordu sanki aşktan, sevdadan. Uzaklaşıyordu günden güne. Uzaklaşmasının nedeni neydi peki? İşte anlamsız geliyordu bana. Anlamsız. Üstelik ben ona delicesine aşıkken. Şimdi dalıp gidiyorum. Onu arıyor gözlerim her yerde. Ama gelmeyecek, biliyorum. Sesleniyorum. Şimdi neredesin? Kiminlesin? Kafamdaki sorular beni deli ediyor. Neden? Niye? Niçin diye. Hadi tamam git. Git ait olduğun ve mutlu olduğun yere. Git ve bit tüken demesinin kolay olduğu gibi. Anlat yüreğime gitmenin ne demek olduğunu. Anlat ki kabullensin yüreğim. Son bir ses söyle bana. Sen bir hiçsin de. Kır kalbimi, kır ki silebileyim. O derin yerde kazılı olan ismini.